Arkadaşlar, küpümüzün kesilmiş hali bu. Arkadaşlar, ben bir de kartondan yaptım. Yapıştırdım. Şimdi bunun kaç ayrıtı, kaç köşesi, kaç tane de yüzü var onu tanıtacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane ayrıtı var. Bir de yüzünü de sayalım. altı tane yüzü var, sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yüzü. sekiz tane ise köşesi var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.